Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Cihan.
Bugün sizlere tanıtacağımız oyunun adı Castrum. Oyunumuzun amacı kralın tahtanın köşelerinden bir tanesine ulaşmasını sağlamaktır. Castrum oyunu stratejik düşünebilme becerisini geliştirir. Öngörülü davranma becerisini geliştirir. Dikkat ve hafıza gelişimine katkı sağlar. Castrum oyunu nasıl oynanır? Haydi bakalım. Savunucular, mavi askerler, oyun alanının köşelerine güvenliğini almaya çalışan askerlerdir. Saldırganların, kırmızıların amacı ise kralı köşe hedef noktalarına ulaştırmaktır. Kralın haricinde tüm askerler istenilen yönde en fazla üç kare hareket edebilir. Kral herhangi bir boş karede istediği yönde ve istediği kare kadar hareket edebilir. Hiçbir parça çapraz hareket edemez. Savunucular köşe noktalarındaki hedeflere gidemez. Aynı renk iki askerin karşı renkteki askeri çevrelemesiyle tutuklanma yapılır. Tutuklanan asker oyundan çıkarılır. Kralın ele geçirilmesi için dört tarafının tamamı mavi askerlerle çevrelenmelidir. Kral karşı rengin askerlerini tutuklamaya yardım edemez.